Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, sağlıklı ve mutlu, huzurlu. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün aklınızdaki kişinin ruh haline bakmak istiyorum. Daha sonra size olan bilinçaltındaki o düşünceleri nelermiş? Şöyle bir bilinçaltına girelim istedim. En derin düşünceleri nelermiş? Size söylemek isteyip de söyleyemediği düşüncelerinden neler geçiriyor olarak bakalım istedim. Kolektif genel bir açılım. Kolektifin ve bütünün hayrına olacak şekilde bir açılım olsun. Meleklerimden, sistemden ve kartlarımdan en doğru bilgileri size aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım e, niyetiniz, niyetim, enerjiniz, enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar doğru bir kanal olmaya ve size e, ulaşması gere- gereken e, en doğru bilgileri e, ulaşmak adına niyet aldığım bir açılım olsun. Bakalım bu insanın, bu kişinin, bu beyefendinin, bu hanımefendinin e, ruh hali şu anki sürecinde nasılmış? Dağın ruhu diyor. Dağ bu kişi yani çok fazla engelleri ve karşısında güçlü olmayı e, anlattığı bir dönem. Evet, çok fazla önünüzde engeller olmuş bu ilişkide. Fakat unutmadığı bir e, durum var bu kişinin. Güçlü olması için gerekli o güç, kuvvetin kendinde olduğunu evet söylüyor. Olaylar netleşmiyor. Bir türlü bu ilişkide olayları netleştirmediğini düşünüyor. Bu bilinmezlik ve sonunu kestirememenin getirdiği bir e, mevzunuzdan kaynaklı içini darlıyor, içini sıkıyor, içini bunaltıyor oluşu şimdiki sürecinde mevcut. Masum bir, aslında size masumca yaklaşmış, sizi masum bir şekilde sevmiş. E, artık e, derdi anlaşılmadığından kaynaklı biraz üzüntü ve bu sis bulutu bu kişiyi e, ne derler olayları, olaylar sır, arka arkaya peş peşe gelmesinden dolayı üzüntü. Aslında masum seven, size nazik davranan, size ne bileyim terbiyesizlik yaptıysa artık bunları yapmamanın e, ruh halinde olduğunu ve siz bu kişiyi anlamadığınızı bize söylüyor. Çünkü bu kişi çok fazla hatalar yapmış. Size karşı çok fazla hatalar yaptığının bilincini yaşayan ve hala ders almadığını, ders almadıkça da dibe çöken, dibe çöktür, çöktükçe de kurtulamayan, kurtulmak istedikçe de kurtulamayan bir aklınızdaki kişiler var ruh halinde. Farkında mı? Evet, farkında. Hatalarından dersini almadığının farkında oluşunu şimdiki sürecinde ruh halinden geçiriyor, bize söylüyor. Ama size sadakatini, e, ne bileyim sadakatli oluşu, size bağlı oluşu, kalpsel olarak size bağlı oluşunu hiçbir şey değiştirmemiş. Hatalarından artık ders almaya çalışıyor. Masum ve bu hatalarından ders almaya al, almadıkça da zaten dibe çöktüğünün farkına varan bu e, sadakatli olan size karşı e, bu insan aslında artık etrafındaki dostlarına gül, düşmanlarına diken gibi olduğu bir ruh hali de olabilir. Ve size sahip olan bu kişi sizi sahiplenmiş, yarattı, yaratım gücü ve size sahiple, sahip oldukları, yani sana sadakatli oluşunu da bize şurada söylüyor canlar bu insan. Bu kişi aslında size karşı sadakatli ve e, kalpsel olarak zaten size bağlı bir ruh halinde olduğunu da söylüyor burada. Öfkeye verilen tepkiler. Bu kişi bu da zorluklardan kaynaklı çok öfkelenmiş. Bu karşısında çıkan engeller aşamadıkça da ani sinirleniyor ve çıkışmalar bu ilişkide çok fazla söz konusu olmuş. Kontrolsüz bir öfkeye sahip olan aklınızdaki kişiler konusunu, aranızdaki konuyu, kendi içindeki konuyu kendi kendine öfkeyle bastırmaya ve kapatmaya çalışıyor. Ve şu an bu netleşmeyen, bilinmezliğin içinde olan aklınızdaki kişiler karar verme eşiğinde olduğu bir dönem, bir ruh halinde. Bu kişi bir seçim yapmanın zamanı geldiğinin bilincini yaşayan, bu karar bunun için hayırlı olacağını, karar verdiği o süre zarfında bu insan emeklerini geride bırakabilir. Her şeyden kaçmış olabilir, kaçacak da olabilir. Yani bu masum, sizi masum seven aklınızdaki kişiler emeklerinin boşa çıkacağını veya veya şimdiki bulunduğu yerdeki çok fazla emek verdiyse orayı bırakması gerektiğini, oraydan uzaklaşmak istediğini, çünkü sizin oradaki durum ve olay insanların yüzünden buluşamayıp birleşemediğinizi, her şeyden, oradaki her şeyden kaçmak istediğini, çünkü bunalımın getirdiği aranızda bir mesafenin oluşundan dolayı bu insan artık özgürlüğe çok düşkün olduğundan dolayı, kısıtlamaya gelemediğinden kaynaklı bu kişi daraldığı an fırt kaçıyor. Hatalarını kabul etmemiş olabilir size karşı. Hatalarını kabul etmedikçe, ne bileyim emeklerini geride bırakmış olabilir ya da bu ilişkide çok emek vardı, geride bırakılmış olabilir. Çünkü bu insan hatalarından kaynaklı özgürlüğüne ve düş, özgürlüğüne düşkün olan, kısıtlamaya gelmeyen, daraldığı anda kaçan aklınızdaki kişiler aslında sizinle bir buluşma isteği ve arzusu içinde olduğunu çok fazla bize dile getiriyor. Ruhundan da geçiriyor. Seninle bir araya gelme isteği ve arzusu içimde hiçbir zaman bitmiyor.
Seninle karşılıklı bir görüşme istiyorum artık. Bir buluşma istiyorum. Seninle bir araya gelmek için bu zorlukları aşmak istiyorum. Çünkü sana sadakatli bir ben varım. Köpek gibi sana sadakatliyim diyen yani can dostlarımız o kadar çok sadakatlidir ki. Şimdi bu insanda bu denli size sadakatli oluşunu olduğunu gösterebileceğini de şimdiki sürecinde bize anlatıyor. Karar verdiği bir dönemde bu kararı verir verir vermez zaten e, sizinle bir buluşma, bir araya gelme isteği, karşılıklı görüşme arzusu içinde olduğunu enerjisinde bize söylüyor. Mücadele, bakın dağın altında ani sinirlenen ve, ve ani çıkışan, kontrolsüz öfke yaşayan bu kişi hırsına yenik düşmüş. Kendi içinde öfke savaşını çok fazla yaşamış. Çok yoğun tutku hissetmiş size karşı. Çok fazla libidosu artmış, çok fazla eril enerjisi ayyukaya çıkmış, dişil enerjisi ay, ayyukaya çıkmış. Mücadele etmekten de pes etmemiş belki geçmişte. Ve bu e, olayları netleştiremeyen, e, bir seçim yapmak zorunda kalan bu insan aslında belki hayatında disiplin var, engeller var, zorlayıcı olaylar, e, sorumluluk belki almak istememiş, kısıtlanmış hissetmiş ve bu nedenle de kaçmış zaten. Ama e, kaçmış olan bu kişi yeni geri, tekrardan geri dönmeyi çok fazla istediği bir e, ruh hali var. Şans istiyor, tekrar fırsat istiyor. E, güç ve istikrarla ilerlemek isteyen bu kişi, bakın özgürlüğün altında özgürlük ne kadar rezone gelir bu kartlar. Resmen kartlar birbirleriyle konuşuyor. Özgürlük e, sevdalısı olan aklınızdaki kişiler kendi yoluna gitmeyi her zaman yeğlemiş. Bu kişi çok fazla gergin, çok fazla öfkeli, abartmış olabilir. Aranızdaki o durumları ve olayları çok fazla abartmış olabilir. Belki sizler e, biraz bunu sıkıştırdınız, kısıtlamış olabilirsiniz. Bu kısıtlamalara gelemeyen kişi size karşı çok fazla tutarsız davranış ve konuşmalar yaptığını bize burada söylüyor. Ama bir buluşma isteği olan, sizinle bir araya gelmek isteyen tekrardan bu aşkı, bu romantizmi, keyifli zamanları çok istiyor. Sizinle uyum içinde bu ilişkiyi ilerletmeyi çok ama çok istediği bir ruh hali var. Barışmak istiyor. Ee, bakın e, Mars ve Venüs. Biri eril enerji, biri dişil enerji. Başta kendini verdi, sonda sizi verdi. Yani ben diyor dişilimle Eriller, beni dinleyen eriller, dişilinizle buluşmak istiyorsunuzdur. Beni dinleyen dişiller eriliyle artık buluşmak istiyor. Çünkü iki tarafında dişil ve eril enerjileri çok fazla yükselmiş bir ruh hali. Bu kişi maddi kazancını yükseltmiş. Sizinle uyum içinde bu ilişkiyle barışmak adına uyumlu bir şekilde artık bu aşk romantizmi, keyifli zamanları evet istiyor. Çünkü size yoğun tutkulu, e, libido artış, artışı çok fazla. Mücadele etmekten asla vazgeçmek istemediğini, sizi kaybetme korkusu yaşadığı bir ruh halinde olduğunu bize söyleyen bir aklınızdaki kişileri görüyoruz ruh hallerinde. Şimdi hemen bir e, geçelim bakalım bilinç altında, o derin bilinç altındaki düşünceler neler size karşı. Söylemek isteyip de söyleyemedikleri neler bu insanın düşüncesinde olarak bakmak istiyorum güzelliklerim. Neymiş bu insanın size karşı e, düşünceleri? Tutku. Bu insan size tutkulu arkadaşlar. Sizinle görüşmek, kavuşmak, buluşmak, sizi öpmek, kokmak, belki kokunuzu çok özledi. Sizi özleyen, size sarılan, sizi, bakar mısın şu resmi? Nerede görse sarılıp öpmek istediği bir tutkusal bir dönem var. Zaten eril enerjinin altına çıktı canlar. Bu insan size çok fazla tutkulu, çok fazla kimyasal çekiminin çalıştığı bir süreç. Dediğim gibi nerede görürse orada size sarılmak, öpmek, kokunuzu içine çekmek istiyor. Çünkü kimyasal çekiminiz çok fazla birbirinize aktif olduğu bir dönem. Evet, sizden şans isteyebilir. Belki bir teklifle gelebilir. Bir evlenme teklifi, nişan teklifi, söz teklifi. <laughs> Sizinle aynı nikah masasına oturup artık imzalamanız gerekiyor. Aynı çatı altına girmenizi isteyen, tekrardan o şansı sizden isteyen, güçlenmeye çalışan, o şansı istedikçe fırsatı e, yaratmaya çalışan bu kişi, evet artık ne kadar özgürlüğüme düşkün olsam da, ne kadar kendimi beğenmiş olsam da çabalamak istiyorum. Çabaya gireceğim. Çabamı da sen göreceksin diyen bir aklınızdaki kişiler var. Evet, bu ilişkiyi çok bekletmiş size karşı, yani sizi çok bekletmiş bir aklınızdaki kişi var. Bunu hala beklediğinizi bilen, hala ne bileyim aklı fikri de sizde olan da bir aklınızdaki kişi var. Belki bu sizden bir adım bekliyor olabilir. Belki sizler buna e, adım atacaksınız. Bunu bekliyor olabilir. E, yazmanızı, ne bileyim engeller varsa kaldırmanızı bekliyor da olabilir. Burada bunu da bize söylüyor canlar, aklınızdaki kişiler. Evet, tam merkezde sizinle bir e, Nikah sarayına, ne bileyim teklif, ne bileyim söz vermek istiyor. Çabaya girecek bir aklınızdaki kişiyi görüyorum burada canlar. Artık çabaya girmeyi planlıyor. E, bilinç altında sizinle bu yuva kurmak istediğini ve çabalaması gerektiğinin bilincini yaşadığını ve çabalayacağını bize burada şimdiki sürecinde düşüncelerinde söylüyor canlarım. Bakalım bir de tarotumuza soralım. Evet, bu tutkularından kaynaklı libido, libido artışından dolayı sizler bu insana e, fiziksel anlamda, yani cinsellik amaçla geldiğinden dolayı belki kızdınız. Belki ne bileyim e, kılıçları çektiğiniz, mesafe koymuş olduğunuzu burada görüyorum. Sizler çok mücadele ve çatışmalar yaşamışsınız bu insanla. Kafa karışıklığı çok yaşatmış ol, olduğunu bize söylüyor. Size bu insan çok kafa karışıklığı yaşatmış. Her şeyi kontrol altına almayı istemiş bir siz olduğunuzdan dolayı bu kişi sizin zeki oluşunuzdan, özgür oluşunuz, güçlü oluşunuz, mantıklı ve strateji ilerlemenizden dolayı da biraz çekilmiş, biraz geri durmuş olduğunu da bize söylüyor. Çünkü bu kişinin gözünde siz çok zeki, adımlarını sağlam atan ve e, kimseye eyvallahı olmayan, özgür ruhlu ve e, özgürlüğünüzü de aslında artık düşkün, düşkün olduğunuzu, artık bir aynalama yaptığınızı birbirinizi burada görüyoruz. Görüyorum canlarım, böyle diyor bize. Ve e, bu kimyasal çekiminiz, bu olaylar bir türlü aranızda netleşmemiş ol, olmasından dolayı bu kişi çok fazla acı çekmiş. Çok fazla acı dolu bir ayrılıktan bize söz ediyor. Bu insan sizden sonra çok ama çok acı yaşadığını, sona geldiğini düşüncelerinde bu acı tecrübeleri, ani bitişlerden kaynaklı bu acı tecrübeleri yaşadığını, sırtından e, bıçaklandığını, ne bileyim o kadar çok canının yandığını, incindiğini e, ve yaralandığını bize söylüyor. Yani bu sizin sözleriniz, sizin e, ona davranışlarınız bu insana yani sona gelip acı tecrübeler kazandırmış ve bir ani bitişten sonra bu insan acı dolu bir e, zamandan geçiyor, geçmiş, yaralanmış olduğunu bize söylüyor canlar. Belki bazı aklınızdaki kişiler rahatsızlık yaşıyor olabilir. Burada bunu da söylüyor. Bir türlü aydınlanamayan, aydınlanamayan bu kişi eski partneriniz olabilir. Eskiden tanıdığınız bu partneriniz size teklifle gelmeyi planlıyor. Çok fazla sizi hatırlıyor. Geçmişi çok özlüyor. Masal gibi bir aşktı bizimkisi. Ufak şeylerle gelen büyük mutlulukları seninle yaşadım.
Ee, siz bu kişiye bir şeyler hediye ettiyseniz onu çok fazla şu anki süreçlerinde e, hatırlıyor, bakıyor, bakıyor ve sizi hatırlıyor olduğunu, geçmişten gelen pozitif bir enerjiyle artık karşınızda olmak istiyor. Ansızın bir yerde karşılaşabilirsiniz ya da çalışıyorsanız beni dinleyen arkadaşlarım iş yerinize gelebilir, bir sürpriz yapabilir ve bu sürprizde sizler çok çok bir tepki vermeyebilirsiniz. Masum ve çocuksu bir aşk yaşayan sizler hala sizi masum ve çocuksu bir şekilde sevdiğini e, ve artık fedakarlık yapacağını burada bize söylüyor aklınızdaki kişiler. Artık e, şunu söylüyor. Evet, sabırsız olan ben. <coughs> Ay tıkandım. Ben diyor çok sabırsız davrandım sana karşı. Sana karşı çok fazla e, fevri davranışlarda bulundum. Evet, sürekli başa döndük bu nedenle. Evet, belli bir süre çabaladık. Daha sonra en küçük sıkıntıda ve sorunlarımızda yine başa döndük. Yanlış anlaşılmalar çok yarattım, yaşattım sana. Evet, ben çok maddi kayıp belki yaşadım. Bu nedenle e, maddiyatıma yöneldim. Seni çok suistimal ettim e, ve sen beni yanlış anladın diyor. Çünkü yavaş ilerleyen bir ben vardım bu ilişkide. Evet, pes etmek, aslında pes etmek hiçbir zaman istemedim. Şartlara şartlardan dolayı pes ettiğimi zannettin diyor size. Çok fazla endişeliyim. Artık çaba vermemin gerektiğini biliyorum. Bu kişi maddi kazancını düzeltmiş olabilir ve artık sizin için çabaya ve emeğe geçmek istiyor olduğunu ve içinde bakın bekleyen sizler bu insanı çok bekletmiş olduğunun bilincini yaşayan bir uyanış. Çok fazla bir uyanış içinde arkadaşlar. Uyanan bu kişi çözüm bulmaya çalışıyor. Çünkü yenilenmiş, büyük bir yükten kurtulmuş. Bu çok fazla acı yaşayan, sona gelen acı tecrübeler yaşayan aklınızdaki kişiler büyük bir yükten kurtulmuş olduğunu, kendi içsel mahkemesinde geçmişle artık barışmak istediğini, gizli olan şeylerin açığa çıkması ya da çıkacak olması ve yeni bir olasılığın getireceği bir uyanışla beraber artık sizinle barışmak e, isteyen bu kişi çözüm bulduğu bir dönem. Ya da kendi e, üç D boyutunda bir mahkemesi var. Onunla uğraştığı ve ertelendiği, er, ertelendikçe de e, sorunlar yaşadığınızı ama o esnada da uyanışa geçtiğini bize söylüyor burada kartlar, canlar, aklınızdaki kişiler için. Bilinçaltı düşünceler bu şekil devam edelim.
Yani bu eski partneriniz tam merkezde kendini verdi bize canlar. Ansızın bir yerde karşılaşabilirsiniz. Ya da bu kişi sizi iş yerinize ziyaret edebilir. Siz eski siz olmadığınız için yani çok da gelmesi bile o kadar sizi mutlu etmemiş olabilir burada canlarım. Bu nedenle de üzülmüş olabilir. Çünkü sizin laflarınız ve sözleriniz, keskin, e, kırıcı sözleriniz olduysa bu insana sıkışıp kalmış. İşin içinden çıkamam, çıkamamış bir türlü. Akıl ve kalbindeki o tut, tutsak olan bu kişi kendi kendinin cehennemini yaratmış, kendi hapsine kendini mahkum eden ve e, bu kişi bu esarete gönüllü razı gelmiş de olabileceğini bildiğini söyleyen, çok karmaşa içinde kaybolmuş bu e, aklınızdaki kişiler. Bu ani bitişten sonra çıkmazlara vurmuş, duvara çarpmış gibi hissetmiş, bir boşlukta olduğunu düşünmüş. Çok fazla çıkar yol aramış ama bulamamış arkadaşlar. Ve bakın bu eski partneriniz, bu ruh eşim diye de bilir. Sizden ruha, ruhsal olarak kopamamış olan aklınızdaki kişiler artık kavuşmak istiyor. Kavuşmak isteyen bu kişi bu ilişkiyi yeniden canlandırmak, bu eski aşkınızı yeniden canlandırmak ve hayata yeni yeniden bir sizinle bu yola girmek isteyen, günleri çok özlüyor sizi. Yani günleri sizi özlemekle geçiyor oluşu ve kavuşmak istiyor ee, ve kavuşmak istedikçe de kavuşamamanın getirdiği bir üzüntü, bir keder, bir yas içinde olduğunu da söylüyor. Artık çözüm aramaya çalışıyor. Çözüm arayışına geçmiş bu aranızdaki durumdan kaynaklı. Kapıyı açacak olan anahtarın sahibi sizsiniz. Bu kişinin kalbi kapalı. Bu kişi herkese kalbini kapatmış. Kalbinin kilidi sadece siz olduğunuzu burada söylüyor. Artık aranızdaki mevzuyu da çözmek isteyen, artık belki bu sırlar, sizden sakladığı durumları, olayları belki de gönüllü bir şekilde anlatmak isteyebileceğini de görüyoruz. Evet, bu iç uyanışa geçen, büyük bir yükten belki kurtulan, çözüm bulmaya çalışan, beklenmedik bir kayıp ve kaos içinde kendini bula, bula bulmuş arkadaşlar. Tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjilerden kaynaklı bu insan çok fazla fırtınalı bir süreçten geçmiş. Bu mahkeme kendi istediği gibi sonuçlanmamış olabilir. Bu nedenle fırtınalı bir süreçten can yakıcı ve sıkıntıya götüren durum olabilir. Bir uyanışa geçtiyse, size neler yaptığını şöyle bir gözden geçirdiyse kendi içinde fırtınalar, kaoslar bitmek bilmediğini ve e, size can yaktığı, yakan sözler sarf ettiğinden dolayı kendisini de çok fazla pişman ve üzgün olduğunu bize burada bilinçaltından geçirdiği düşünceleri söylüyor arkadaşlar.
Kendi kendini e, zindanlamış arkadaşlar. Bu kişi kendi kendini sıkıştırmış. Bir türlü işin içinden çıkamamış. Kendi bu esaretin e, içinde kaybolmuş olduğunu da bize söylüyor aklınızdaki kişiler. Çünkü çıkmaz bir yol içinde olduğunu düşünüyor. Çıkar yol arayıp bir türlü de bir şekilde bulamamış olduğunu da burada bize açıklıyor canlarım. Şimdi devam edelim. Artık evet, bu içinde sıkışıp kaldığı durumlar, olaylar, sıkıntılar, problemler, bir ileri bir geri tekrar eden aranızdaki konuları ve durumları arındırmak ve kurtar, kurtulmak, içinden kurtulmak, temizlemek istediğini ve siz yaşam amacınızı bilen, özgürlüğü yani özgörünüzün yüksek olduğu ve özgü, özgüveni sahip olan beni dinleyen canlar, kendi ayaklarınız üzerinizde durabilen, görgülü, başkalarına göre şekil almayan ve orta yaş, yaşta olabilirsiniz, otuzlu yaşlarda olabilirsiniz. Sizi çok olgun bulan, yaşam amacınızı bilen, öngörünüzün yüksek olduğunu söyleyen ve sizi, siz bu kişiyi bu düşüncelerinizle, bu hal ve hareketlerinize bu kişiyi bir çıkmaza sokmuş, bir labirente itmiş oluşunuz, e, nevi şahsına münasır davranan, öngörülemez olan ve sezgisel davranmak isteyen aklınızdaki kişilerin e, artık o dar görüşlülükten çıkıyor. Kapılar içinde sıkışmış hissediyor. Tabutları yıkmakta zorlansa da artık o tabutları yıkmayı çalışıyor ve çalışacak. Ve yıkacağını burada bize söylüyor. Artık körü körüne bir duygu hissetmediğini, yaşamadığının bilincini yaşıyor. İnançlı bir biçimde, ısrarcı bir şekilde sizinle, kalbinin anahtarı siz olduğunuz için sizinle tekrardan bu çözümü bulmaya çalışan da bir kişi var burada. Eylem. Bakar mısınız? Eylem geliyor canlar. Bu artık kalıplarından çıkan, dar görüşlü olan, tapuları yıkamayan, e, aklınızdaki kişiler zorbalık yapan, belki de size zorlanan, körü körüne duygu yaşamadığımı biliyorum diyen aklınızdaki kişiler artık durgun sürecin sona geldiği, ermesini istediği, kısmetindeki kişinin siz olduğunuzu ve size doğru gelen ve eyleme geçen bir aklınızdaki kişiyi görüyorum, bilinçaltındaki düşünceleri. Artık eyleme geçecek. Bu dar görüşten çıkacak. Ee, siz çünkü öngörülemez bir e, kadın, bir erkek olabilirsiniz. Çünkü çok fazla sezgisel davranıyorsunuz ve e, kendinize çok güveniniz yüksek oluşundan dolayı yaşam amacınızı bilen, onu da kendinizi de yöneten, sizler yönlendiren sizler hayatınızda bu insanı da hayatında çok fazla zorluklardan kurtarmış, yön vermiş, yardım etmiş, destek olmuş, maddi manevi de destek olmuş bir siz varsınız bu insanı.
Ve bu insan bu nedenle zaten e, kopamıyor. Yani her anlamda size çekiliyor. Siz bu insana yaşam amacı olmuşsunuz. Belki son zamanlarda, sizi tanıdığı zamanlarda zor durumlardaydı. Belki bu kişinin elini siz tuttunuz. Siz tekrardan hayata tutunmaya bu insanı hayatı sevdirmiş ve hayatı tutunmaya e, alıştırmış ya da tekrardan ayağa kalkmasını burada yapmışsınız canlar bu insana. Ee, bu kişi çok fazla e, geçmişinde e, sahte olaylar, sahte kişiler, sahte durum ve durumlar, olaylar, kişilerle çok fazla uğraşmış vaziyette. Çünkü sizler, e, siz bu insana o kadar çok fazla verici olmuş, o kadar çok fazla kendinizden ödün vermiş oluşunuzdan dolayı şimdi bu insan bu acı yaşaması, çok fazla tecrübe ettiği bu acılardan dolayı yaptığı haksızlıklar ve yaptığı size yalan söylemelerin e, adaletinin tecelli ettiği bir süre içinde olduğunu bize söylüyor canlar aklınızdaki kişiler. Şu anki sürecinde bu insan yaptıklarını tek tek çekiyor oluşu söz konusu. Canı yansa da adaletimiz hiçbir zaman şaşmıyor evelallah, çok şükür bin şükür. Bu insan şu anki sürecinde ilahi adaletin tecelli ettiği şu süreçte aklıyla, aklınla, artık bu kişi aklıyla anlamaya çalışıyor. Zihinler ve e, zihinsel olarak da zihnini kullanıyor, aklını kullanıyor ve e, sezgilerini kullanaraktan yol almaya ve kat etmeye çalışan değerlerine bağlı kalıyor ve test ettikçe diyor. Bu insan sizi çok değerli buluyor ve size bağlı olduğunu yine burada bize açık ve net söylüyor ve yol ayrımı yaşıyorsa da yolunu çiziyor, öğrendikleriyle, öğrendiklerine kucak açıyor ve deneyimlerine değer veriyor. Çünkü evren bilmesini istediği bir takım durumları ve olayları hayatında olduğunu bize söylüyor. Aranızda neler olduysa bir sistem, yani Allah'ın, Rabbimizin artık bazı şeylerde farkındalık yaratmak için yaşanması gerekenler aranızda yaşanmış. İyi ya da kötü. Hep kötü günler geçmemiş aranızda. Güzel zamanlar da geçmiş olduğunu ama şimdiki sürecinde sizin güvenmeyip bu insana hiçbir şekilde e, tepki vermeyişiniz e, olabilir. Bu nedenle acı yaşıyor olabilir. Adaletin işlediği, yerine geldiği bir süre içinde olan bu kişi aklını, zikrini, zikrini kullanıyor, fikriyle yola çıkıyor ve sezgilerini kullanaraktan değerlerine bağlı kaldığının bilincini yaşıyor. Öğrendikleri ve e, sistemin bu kişiye öğrettiklerini kucaklıyor. Çünkü bunlar benim bir e, dersimdi diyor, deneyimledim diyor ve deney, deneyimlediklerine değer veriyor. Çünkü evren bilmesini istediği olaylarla bu kişiyi sınıyor olduğunu burada bize söylüyor kartlarımız bilinç altında. Yani o kadar çok e, sistem, Rabbimiz e, bu kişiyi denemiş ve denetliyor. Hala da deniyor. Çünkü bu insan hata yapıyor. Hata yaptıkça da dibe batıyor. Dibe battıkça da boğuluyor. Yani o yaptığı hataların işin içinden çıkamıyor. Çıkamadıkça boğuluyor zaten. Size sizi çok beklettiğinin farkında. Ama şimdi bir uyanış, bir e, uyanış sürecinde olduğundan dolayı e, bu insan e, durgun sürecin sona erdirmek istiyor. Kız, bu kişi sizinle bir e, iletişime, eyleme geçmek istiyor. Çünkü size doğru harekete geçmiş bir aklınızdaki kişi görüyoruz burada canlarım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.